Yeme içme insanda gaflet getirir. Haddinden fazla yeme içme insanda gaflet getirir. Ve sonra şehevi duyguları kamçılar. Ve sonra kazandığı şey matlubuna kafi gelmediği için hırs kabarır ve hortlar. Ve sonra başkalarının elindekine göz diktiği için cidal başlar, kavga başlar. Haset başlar, kin başlar, nefret başlar. Çok şey yemeye, çok şey içmeye kendisini alıştıran, zarurinin dışında şeylere el uzatmaya alışan, cismaniyetini de ona alıştıran ve ateşe giden kelebekler gibi kalbini ve ruhunu da cismaniyetinin arkasına takıp ateşlere doğru sürükleyen zavallı insan, tiryakilikleriyle, alışkanlıklarıyla o hale gelir ki o bir canavardır artık. Önüne gelene saldırır. Önüne gelenin elinden malını gasp etmeye çalışır. Nehbu garat onun için şiar olur. Yağma etme, talan etme ve sonra hırsızlık yapmam. Çeşitli yollarla milletin malını elde etme yollarını düşünür, bir canavar şeklinde hareket eder. İnsan yeme karşısında bir kere rükû etti mi, artık şehevi duyguları, beşeri hisleri karşısında secde hazır demektir. Bir gün kendi arzularını karşısına put olarak yerleştirecek, Allahu Ekber deyip onun karşısında secdeye gidecek. Belki Allahu Ekber de demeyecek. Belki o El Heva Ekber deyip onun karşısında rükûa gidecektir. Zira Kur'an men ittehade ilahehu hevahu diyor. Hevasını ilah edinen insan. Kim hevasını ilah ittihaz edersem, arzularının esiri olursam, beşeri duyguları karşısında iki büklüm bulunursam, onun Allah'a kul olması düşünülemez. O mabudunu bulmuştur. Fenauzübillah baş aşağı gitmiş mabudunu bulmuştur. Yıkıldığı yerde bir mabut bulmuş ama başına bela bulmuştur. Sonra cehalet içinde ilimsiz Allah onu bir dalalete sürükler götürür. Bu kötü akıbet ve encamdan Rabbim bizi muhafaza buyursun.